Iğdır konum olarak üç ülkeye sınır olmasına rağmen biz bunu bir türlü fırsata çeviremiyoruz. Çünkü bütün kapılar kapalı, sadece Nahçıvan kapısı açık. Nahçıvan kapısında da e, Nahçıvan'dan gelen arabalar serbest bir şekilde Türkiye'ye geliyor. Türkiye'deki yolcuları da götürebiliyor. Bir nevi korsan taksicilik gibi çalışıyor ama bizim Nahçıvan'a geçme gibi bir e, yetkimiz olmadığı için biz e, sabit bir şekilde Iğdır'ın içinde çalışıyoruz. Şu an artan mazot fiyatları ve e, yedek parçadaki yükselişten dolayı emin olun ki çoğu esnafımız evine ekmek götüremiyor durumda. Biz şu anda e, bilhassa taksici ve dolmuşçu esnafımız şu anda yani iflasın eşiğine gelmiş. Iğdır gibi bir yerde üç ülkeye sınırsın ama bu nimetlerden faydalanamıyorsun. E, genel olarak sıkıntılarımız Iğdır'da e, ulaşımla ilgili taksiciler, yani böyle bir bir gideyim size anlatayım. Taksiciler üzerinde şu anda korsan taksi Iğdır'da yüz elli tane taksi, ticari taksimiz var. Ona karşın yaklaşık üç yüz tane de korsan taksi var. Biz bunlarla mücadele etmek için gerekli yerlere müracaatlarda bulunduk. Ee, inşallah sonuç verecektir. Verilmezse emin olun ki taksiciler gerçekten çok mağdur durumdadır. Ee, dolmuşçuluk, dolmuşçuluk da şimdi hatlar belli değil, dolmuş durak yerleri belli değil. Ondan sonra e, fiyatlardaki tutarsızlıklar ve istikametteki, yani yol istikamet güzergahlardaki e, karışıklıktan dolayı bizim do-, dolmuşçu esnafı da şu an büyük bir sıkıntıda yaşıyor. E, artı tur arabalarımız var. Mesela Nahçıvan'a giden tur arabalarımız var. Adam şirket kuruyor, tur şirketi, sigortalı eleman çalıştırıyor ama şu anda gümrük kapısından diğer tarafa geçemiyor. Çünkü öyle bir sistem kurulmuş ki biz hiçbir yere çıkamıyoruz, hiçbir yerde e, duramıyoruz. Bundan dolayı da baya bir sıkıntıdayız.